Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün size havuzun maliyet videosunu açıklayacağım. Ee, bizim yaptığımız panel havuzla beton havuzu kıyaslayacağız arkadaşlar. Kalem kalem maliyetlerini anlatacağız. Ee, bizimki beşe on. beşe on bir panel havuzla dörde sekiz bir beton havuzu kıyaslayacağız arkadaşlar. Ee, uzatmadan beton havuzdan başlayayım. dörde sekiz beton bir havuz için üç ton demir gidiyor arkadaşlar. Şu an yer yer değişmekle beraber on altı bin liradan kırk sekiz bin lira demir tutacaktır. altmış beş metreküp beton gidiyor aşağı yukarı arkadaşlar. Betonun da metreküpü şu an bin beş yüz lira diyebiliriz ortalama. Ve doksan yedi bin beş yüz lira yapıyor da. yüz metrekare fayans oluyor arkadaşlar. Şu an ortalama iki yüz elli lira metresi fayansın. yirmi beş bin lira fayans tutuyor arkadaşlar. altı bin lira gibi bir tutara da işçiliğini yazabiliriz. Ee, şap, kumu, çimentosu ve işçiliğiyle beraber yaklaşık on on bin beş yüz lira tutuyor arkadaşlar. E, fayans yapıştırıcımız flexi olması lazım. Şu an yüz yüz on lira. Yaklaşık otuz torba dediğimiz zaman üç bin lira da fayans yapıştırıcısına gidiyor arkadaşlar. E, havuzun içinde tabi izolasyon gerekli. sekiz takım izolasyon gidiyor. Bunlar da yaklaşık sekiz yüz liradan altı bin dört yüz lira yapar ki bunun fiyatı daha yüksek olabilir arkadaşlar. Bayağı artıyor. Bazı yerlerde işte bin lira istiyorlar. Bazı yerlerde yedi yüz. Ben ortalama bir fiyat baz aldım şu anki. kırk bin lira aşağı yukarı motor ve tesisatın kurulumu arkadaşlar. Ee, bu arada demir ve e, betonumuzun kalıp işçiliği var yirmi bin T L'de. Sıvamız var. Sıvamız da işçilik olarak üç bin lira tutuyor. E, malzeme olarak yaklaşık dört bin lira malzeme gidiyor sıvaya. Son olarak da mermer var arkadaşlar. Mermer de işçiliğiyle falan dörde sekiz bir havuzda beş bin lira tutuyor arkadaşlar. Bizim altı bin lira tuttu. Yani totalde iki yüz altmış dokuz bin dört yüz, yani şu saydığımız tutarlardan böyle bir sonuç ortaya çıkıyor. Yani iki yüz yetmiş bin lira arkadaşlar. beş aşağı, beş yukarı, on yukarı. Bu tarz sapmalar olabilir. Yere göre, her şeye göre değişebilir arkadaşlar. Şimdi panel havuza geçiyorum. Bizim havuz daha basit. Az kalemi var. Çünkü gelip şirket kuruyor arkadaşlar. Ee, siz buna önce bir beton atıyorsunuz. Yaklaşık yirmi metreküp, e, otuz beş bin lira tutuyor. Sonrasında motor vesaire hepsini aynı şirket kuruyor arkadaşlar. E, yüz altmış beş bin lira şu an güncel fiyatı beş on havuzumuzun. otuz beş bin lira beton dedik. E, yedi metreküpte papuç betonu kurduktan sonra gidiyor arkadaşlar. O da on bin beş yüz lira yapıyor. Ee, yaklaşık e, on iki bin lira ustalık tutarı var arkadaşlar. Betonla demiri işleyecek şekilde. Ee, on beş bin lira demir, bir ton demir gidiyor arkadaşlar buna da. Mermerimiz de işçilikle beraber altı bin lira tutuyor arkadaşlar. Totalde e, iki yüz kırk iki bin lira gibi bir tutar çıkıyor beş on panel havuz için günümüzde. Şu an anlık fiyatlardan bahsediyorum. Bu da aynı şekilde üç aşağı beş yukarı sapma gösterebilir arkadaşlar. Mermerlerimizi taktırdık bu arada. Çimlerimiz de çıkıyor. Gördüğünüz gibi. Birkaç güne yemyeşil olacak arkadaşlar. Evet. Artık sona geldik diyebiliriz. Ee, bu tarz bilgilendirici videolar için kanalı takipte kalmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın. <laughs> Herkese hayırlı günler dilerim. İyi çalışmalar.